Evet, kaldığımız yerden devam edelim. En son şurayı araştırıyorduk.
This oil can also be used on weapons.
Bu yağ silahlarda kullanılabilir.
A ramrod to clean a rifle.
Tüfek temizlemek için kullanılan bir harbi.
A ramrod.
Aha.
Wolfjack. Looks like a military badge.
Wolfjack askeri bir rozete benziyor. Alalım. Alalım.
Tom, does your father own a rifle?
Tüfeği var mı?
A rifle?
Tüfek mi? Hayır. Tüfeği olsa bana gösterirdi.
No. If he had, he would have shown it me.
Ya göstermediyse?
I'm sure that he wouldn't have shown it you.
Eminim ki göstermezdi. O tüfeği bulmam gerekiyor.
I need to find this rifle.
Yoğun sıvı.
This scrap of cloth was used to oil a firearm.
Yağ kokusu alıyorum.
Does your father have any other property?
Tom, babam başka bir mülkü var mı?
No.
Hayır, en azından ben öyle biliyorum.
Or at least I don't think so.
Toby almam lazım.
I have to take Toby.
Yağ kokladığı zaman tüfeği bulacaktır.
He'll take a sniff of the oil and find that rifle.
Toby benim köpek. Toby benim köpek olduğu için eve bir gidelim. Oğlum bu kıyafet yakıştı ya bu adama. Karizmatik. Yakışıklı herif. Hep çıkarımlara bakalım. Ha yok, herhangi bir çıkarım yokmuş. Devam et. Toby gel bakalım.
Come on, Toby. It's time for you to earn your keep.
Hele şunun tipine, hele şunun tipine.
Watson?
Minnak minnak.
I prefer to visit Lord Marsh. I'm worried about the condition of his health.
Tamam gidelim. Edelim ziyaret.
I prefer to visit Lord Marsh. I'm worried about the condition of his health.
Wolfjack. Burası mıydı arma? Yok, gazeteler, araştırmalar. Şu armayı bir araştıralım bakalım. Wolfjack. Wolfjack yarı kurt yarı uzun ayaklı tavşandan oluşan bir semboldür. Gri gözcüler tarafından kendilerini tanımlayan bir lakap olarak kullanılmıştır. Gri gözcüler Amerikan ordusunun ilk keskin nişancı birliğidir.
Here it is.
Ebesinin amı. Keskin nişancıymış. George baban, Tom'un babası keskin nişancı. Uy iş. Lan Toby. Seni gidi seni. Seni gidi seni.
Search, Toby, search.
Ha bir de ben şey yapacağım. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Ha, onu da köpek açıyor. Bu küçücük boyla. 1 metrelik 1,5 metrelik yerin kapısını açıyor. Fini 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 fini. Arka bahçeye mi koymuş? Yok gidiyor. Hele şunun tipine.
It's only a garden shed. Let's go on.
Ha. Ne bileyim oğlum, o buradan gösteriyor. Ha buradan da gidiyor. Ha evin içine girdi. Buraya bir bak bakayım, bir de buraya bak.
What's in there?
Orada ne var? Anahtar vardı, anahtar. Gir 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 gir. Oğlum belki adam burada tutuyorlar lan. Bu adam acaba kavga etmeyi biliyor mu ya?
People use this cellar for storage. Nothing that could interest me. Just some old things.
He okey. Şunların içine bakacağız. Burada bir şey yok.
It's not here.
Burada da bir şey yok.
Ordinary storage.
Şuradaki kapıda sanki bir şey var ya. Şu kapı çünkü diğer kapılardan farksızdır. Bir bakayım. Soldan bir ayak sesi aldım sanki.
Tom's photograph.
Tom'un fotoğrafı.
Let's try to get inside.
İçeriye girmeye çalışalım. Çalışalım bakalım.
Aa, çok basitti lan. Evet, şurada şeyler var. Sevgili George, seni anlıyorum ve bu duruma çok üzülüyorum. Aynı senin gibi ben de iş bulamıyorum. Gündelik bir iş bile yok. Çocuklarım aç. İş sorduğum patronlar bana gazilerin kendileri için çalışmalarını istemediklerini söylüyorlar. Askerlik hizmetimizin hiçbir anlamı kalmadı. Ülkemiz savaşta bizi kullandı ve şimdi terk etti. Kimsenin umurunda değiliz. Dostun Jack. Nişan, Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı'nın majesteleri Kraliçe Victoria adına ben İngiltere Ordusu Binbaşı Frederick Bringham olarak ilan ediyorum. Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı'nın onurlu bir askeri olan George Hurst'a askerlik hizmeti sürecinde gösterdiği yiğitliklerden dolayı ülke olarak minnettarlığımızı sunarız. Bu vesileyle İngiltere ordusu kendisine seçkin davranış madalyası ile ödüllendiriyor ve askerlik görevini yaparken aldığı yaralardan dolayı kendisine emeklilik hakkını teslim ediyor. Binbaşı Bram. Oğlum bunun içi boş.
This case must have been full of cartridges.
Bu kasa fişeklerle dolu olmalı. D. Evet. B'ye bas. Yaralı. Gri gözcüler. Gerçek bir gözcü. George ordudayken keskin nişancı birimi gri gözcülerin bir üyesiymiş. Keskin nişancıymış babası. Babası keskin nişancıymış.
There was something on the stand.
F.
There was a rifle here. George Hurst took it with him.
Şurada bir bakalım. Sana notlara bakarız. Sevgili Tom, bu mektubu okuyorsan bu benim öldüğüm anlamına geliyor. Bu şekilde bittiği için üzgünüm. Ama bilmelisin ki başka şansım yoktu. Sen çok akıllı bir çocuksun ve seninle gurur duyuyorum. Umarım ki bir gün beni anlayıp affedersin. Seni çok seviyorum oğlum. Ümitsizliğe kapılma, mutlu olmaya çalış. Bir gün büyüyüp kocaman adam olacaksın ve bu düşündüğünden de hızlı gerçekleşecek. Yalnız olmayacaksın. Annen ve ben cennetten seni izliyor olacağız. Seni çok seven baban.
News clippings on lords in the education program.
Lordlar ve eğitim programı hakkında haber kulüpleri burada ne işi var?
Why are they here?
Lord dostları Lord Harrison, aman Lord ve Lord Collins'in de katkı sağladığı özel eğitim programının kurucu ortağıdır. Bu üç gentleman mücadeleci toplumumuzun bir basamak daha yükselmesine destek olmak üzere yoksulları daha iyi bir yaşama ve güvenli bir geleceğe kavuşturacak çalışmalar yapıyorlar.
Let's compare this list with the evidence that we found earlier.
Bu listeyi daha önce bulduğumuz kanıtla karşılaştıralım.
This is the list of selected participants for October's special education program.
Sevgili Lord, Ekim ayı özel eğitim programında seçilen katılımcıların listesi bu.
According to this poster, John Strobridge is missing.
Bu postere göre John Strobridge kayıpmış.
Let's compare them with people from Hurst's documents.
Hadi onları Hurst'un belgelerindeki insanlarla kıyaslayalım. Ha, yok değil, geç. William Teacher,
This man appears in both documents.
Tommy Kelly. Oğlum bu adam zaten işaretlenmiş. Tarihlerini de yazmış. Marshall'ın belgesindeki bütün insanlar George Hurst dosyalarında işaretlenip tarihlendirilmiş.
All the people in Marsh's document are marked and dated in George Hurst's files.
Acaba niye? George tüfeğini yanına almış. Bu demek oluyor ki özel iş bir şekilde şiddet içeriyor olmalı. Abo, sıkıntı. Veda mektubu kayıp. Hurst'un özel işi. George bu özel işten dönüşü olmayacağını biliyordu. Bu nedenle Tom'a veda mektubu yazdı. George bir veda mektubu yazdı ama onu Tom'a vermedi. Bu nedenle bir ihtimal hala hayatta olabilir. Aa, çok doğru. Ama ölmüş de olabilir. Bu da olabilir. Kayıp. Gece koyu. Burada başka bir şey yok değil mi? Harita. Epping Forest.
A map of Epping Forest.
Epping ormanının bir haritası. Özel eğitim programında S grubundaki tüm katılımcılar kayıp olabilir. George Hurst bilgi. George özel eğitim programı ile ilgilenmişti ama başka bir şey olmadı. Ve yoksullar hakkında bilgi toplamış. Bağlantı. Bay Hurst biliyordu. George özel eğitim programına katılarak ortadan kaybolan bazı insanların hakkında bilgi sahibiydi.
Sadece merak. George özel eğitim programı ile ilgilenmişti ama ortadan kaybolmasının Lord Marshall programı ara. Yo, olabilir. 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 Böyle. Bağlantısı olabilir. Gizlice Marshall'ın evine gir. Gizlice Lord Marshall'ın evine girerek özel eğitim programı hakkında daha çok bilgi edin. Hadi bakalım. Evine giriyoruz. Marshall'ın evi. Bunların amacı ne ya? Bunları yakalayacağız abi. Çözeceğiz bu olayı.
Holmes, what are you doing here? What are you planning?
Ne planlıyorsun?
A mission of my own.
Kendi başıma bir görev. Ben Lord'un evine gizlice girerken sen de işe bağlı doktor rolünü oynamalısın.
You must play the role of a conscientious doctor while I sneak inside Marsh's house. That's the only way of helping Tom.
Çünkü Tom'a yardım etmenin tek yolu bu. Okey. Büyük ihtimal buradan giremeyeceğiz. Arka kapıdan gireceğiz büyük ihtimal. Çünkü kapı kilitliydi.
The window is firmly shut.
Şuradaki camına bakalım. Ha, burası da kapı.
The window is firmly shut.
Ama seve seve buradan gireceğiz. Biraz daha büyük. iki seviye. Hı.
How can I help you?
I came to visit Lord Marsh.
Lord ziyarete geldim.
What for?
Seni ne ilgilenir?
I would very much like to see Lord Marsh, if you please.
Emrederseniz Lord Marshall'ı görmeye çok isterim. Lan!
Oh, you're so clumsy. Can you please not?
I have to visit Lord Marsh and offer him my services.
Fisher, please allow Dr. Watson to enter.
Buyur geç içeri.
Good job, Watson.
Güzel iş Watson.
Lord Marsh is a keen hunter.
Ama oldukça düşkün biri. Evet, düşkün. Şuraya bakalım. Tahminlerime göre bugüne kadar özel eğitim programımız 200'den fazla vatandaşı bataklıktan kurtardı. Ve onları zengin imparatorluğumuzun önemi kurumlarının şekillenmesi ve desteklenmesi için eğitti. Bunlar yenilikçi ve bilgi politikacı Lord zekası ve öngörüsü sayesinde oldu. Sadece kendi bildiklerini okuyan kibirli meslektaşlarının engellemelerini ve eleştirilerini umursamadan bu alandaki birçok meselenin üstesinden şahsen geldi. Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Sevgili Lord, özel eğitim programı sayesinde hayatım tamamen değişti. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemediğimden bu çiçeği gönderiyorum. Teşekkür ederim. Vay amına koyayım, çiçek göndermiş bir de. Sevgili Lord Collins, inanıyorum ki ayaklarımızın altında ezdiğimiz bu insanlardan imparatorluğu nasıl yöneteceğimize dair pek çok şey öğrenebiliriz. Bunlar şehrimizin gölgelerinde, evde veya dışarıda mahrum ve aç bıraktığımız insanlarla aynılar. Lord Marsh. Vay orospu çocuğu.
I can hide here.
Buraya saklanabilirim. Tablo. Yamuk asılmış. Parmak izleri. Kenara koyduk.
Let's see how high.
Bir bakalım. Doktor, görünen o ki beni tekrar ziyaret etmek için oldukça sabırsızlanmışsınız.
Doctor, it appears that you were impatient to pay me another visit.
Indeed. Will you allow me to examine you?
Kesinlikle. Size muayene etmeme izin verir misiniz?
A second opinion, so that the great Lord Marsh does not become the late Lord Marsh.
İkinci bir görüşle Büyük Lord, rahmetli Lord Marsh olmasını engellemek.
Well, since you put it that way, very well.
Siz öyle diyorsanız pekala.
Shall I retire to your office, Lord Marsh?
Ofisinize çekilebilir miyim Lord?
No, please, Doctor, I insist that you stay.
Lütfen doktor, kalmanız için ısrar ediyorum.
I shall need your assistance.
Yardımınız gerekebilir.
Will you break anything else?
Yine bir şeyleri kıracak mısınız?
I'll try my best.
Elimden geleni yapacağım. Siktir. Oğlum bu adamda başka bir şeyler var ya. Götü tutuştu bunun. Bunun götü tutuştu. Hayırdır?
Oğlum ben bu işin kasa çözmenin işini piriyim ben. Sen yeter ki bir şeyleri şey yap. Bu yoksullara hayranım. Tüm sıkıntılarımı gideriyorlar. Onlarla iletişim kurmak büyük keyif. Ayrıca çok akıllılar. Bizim gibi değiller. Belki de aslında onların Lord, bizim ise sıradan insanlardan olmamız gerekirdi. Birileri Kasım demek ki toplantı bir güne planlanmış.
November 7th. This means that the meeting is planned for today.
Sevgili Lord, 7 Kasım günü toplantımız Grinson'ın meşesinde başlayacak. Mekanı kolayca bulabilmeniz için bu mektupla birlikte bir haritada gönderiyorum. Koy annem oraya. Gönder bakalım. Ne bu? Ha, harita, okey. B. Davet av düşkünü kulübü. Lord ve arkadaş yetenekli ve deneyimli avcılardır. Okey. Olsun avcılar olsun yani yapacak bir şey mi yok. Herhangi bir şey var mı başka? Yok, çıkalım.
I'd suggest that your current weakness is perhaps more than a simple case of influenza, Lord Marsh.
Sanırım sizin şu anki zayıflığınız basit bir grip enfeksiyonundan fazlasına işaret ediyor Lord. Lord Marsh. Öksürüyor. Dostunuz nerede olabilir Doktor Watson?
Where might your companion be, Dr.
Marsh.
Watson?
Tamam, Lord Marsh.
Oh, he's busy poking his nose into other people's business, I'm sure.
Ah, eminim ki başka insanların işlerine burnunu sokmakla meşguldür.
My lord, I'm sorry to interrupt, but I must remind you about your meeting.
Lordum, böldüğüm için özür dilerim ama size toplantınız olduğunu hatırlatmam.
Is it already time? My apologies, Dr.
Benim Doktor Watson ama başka bir yerde bekleniyoruz.
Watson, but we are expected elsewhere.
Sizi bırakalım mı?
Might we offer you a lift?
You are going out?
Dışarı mı çıkıyorsunuz?
I'm not sure that's wise in your condition.
Durumunuz böyleyken. Bunun akılcı olacağını düşüncenize değer veriyorum ama yoksulluk asla beklemez.
I value your opinion, but misery never rests, and I am needed.
Bana ihtiyaçları var.
Well, do please take good care of yourself, Lord Marsh. I'll send you my diagnosis, Dr. Fisher.
Thank you, Dr. Watson. Farewell.
Davet. Çok ilginç ya. Bunlar bir şey saklıyor. Belki Lord'un haberi olmayabilir ama
Watson, what are you doing at my table?
I just need to check one thing about Lord Marsh.
bu Fisher'da bir şey var.
My intuition tells me that Lord Marsh is hiding something about his disease.
Sezgilerime göre Lord Marsh hastalığıyla ilgili bir şeyler gizliyor.
His cough, in addition to his fever and his usage of strong painkillers, leads me to believe that he is seriously ill.
Öksürüğü, yüksek ateşi ve kullandığı güçlü ağrı kesiciler onun çok ciddi şekilde hasta olduğunu gösteriyor.
Let's study it more closely.
Hadi daha yakından inceleyelim.
Sputum with tiny drops of blood.
Tükürük küçük kan damarları içeriyor. Tükürük küçük kan damarları içeriyor.
I could take a sample and examine it under the microscope.
Ulan Siri. Al al al, örnek al, örnek al. Heh. Heh.
Let us apply chemicals to color the sample.
Hadi örneği renklendirmek için birkaç kimyasal uygulayalım. Bunu da uygulayalım. Bit pembe oldu. Sırayla gidelim soldan sağa doğru. Hop. Bir önceki bölümü çok uzun yapmışım. Bu bölümü biraz kısa tutabilirim arkadaşlar. Hop.
Now, let's examine the colored sample under the microscope.
Siz de tahminlerinizi yoruma yazabilirsiniz bu arada. Şimdi renklendirmiş örneği mikroskopa koyalım. Koyalım bakalım. Şurada bir şeyler var. Burada bir şeyler var mı? Yok. Şu.
Mycobacterium.
Çubuk bakteri. Görünen o ki Lord Marsh çok ciddi hasta.
Appears that Lord Marsh is seriously ill.
Şerefsiz Fisher.
Holmes, this is no longer a laughing matter. It is just as I feared, Lord Marsh is suffering from tuberculosis.
Şakaya gelmez. Tam korktuğum gibi çıktı. Lord Marsh tüberküloz mu olmuş?
You don't say.
Yes, I do say. And Holmes, he will die if he is not transferred to a sanatorium as soon as possible.
Ve kendisi mümkün olan en kısa sürede bir sağlık evine nakledilmezse ölecek.
And yet both Lord Marsh and Dr.
Ve yine de hem Lord hem de Doktor Fisher bu gerçeği gizlemek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Fisher are doing their best to hide this fact. How interesting.
Çok ilginç harbiden.
But why?
Why indeed, Watson?
Sence neden Watson?
Oh, but...
Ah, aman tanrım.
Oh, dear God.
Sence Lord Marsh tüberküloza yoksullara yardım ederken yakalanmadı mı?
You don't think that Lord Marsh contracted tuberculosis while aiding the poor?
Yoksullara yardım etmeden tüberküloz acaba nasıl yakalanıyor?
How terrible. I have a commitment that I can't possibly cancel. Holmes, during my absence, please be extremely careful.
Benim bir görüşmem var. Ben yokken lütfen son derece dikkatli ol.
This disease is highly contagious.
Bu hastalık son derece bulaşıcı. Evde bayanların olduğunu unutma.
And remember that we have women at home.
Kadınların olduğunu unutma. <laughs>
Thank you, Miss Alice. Until later.
I'll see you soon, Caitlin.
Where have you been?
Neredeydin?
Our neighbour lent me a book.
Komşumuz bana bir kitap verdi.
She is so kind.
Çok kibar biri. Bence senden hoşlanıyor.
I think she likes you.
Ya kızım Caitlin.
I doubt that.
How is your investigation going?
Seni hiç alakadar etmiyor.
It's going.
Drakula mı?
Dracula?
Yes, it's forbidden reading at my boarding school.
Evet, yatılı okulumda bunu okumak yasak. Bunu biliyor muydun?
Did you know?
Okula niye Drakula yasak olsun ya?
Well, well.
<gasps> This is so romantic.
Hayatım. Ölecek bir neden şey saklıyor. Neden? Überkülos. Tüberküloz. Überküloz. Tüberküloz. Tıp. Tüberküloz.
That's not the one I need.
Harita parçası diyor. Burada da alakası yok. Haritaya bakalım.
A map of London and its surroundings.
Oğlum bunun nesine bakacağız? Toplantı davetiyesi mektubu. Lord Mars davetiyesi iletişim harita konusunda meşalesine işaretlenmiş. Meşale. Meşesi. İşaret Cranston'ın meşesi. Harita parçası. Meşesi. Cranston'ın meşesi. 1889.
That's not the one I need.
Cranston meşesi Epping Ormanı'nda yaşayan tuhaf ve gizemli bir ağaçtır. Adını nereden aldığı doğrulanamamıştır. Bununla ilgili birçok efsane ve masal bulunmaktadır. Bazı insanların söylediğine göre cadılar yüzyıllar boyunca bu ağacın yanında ayinler yapmışlar ve bu ayinlerden dolayı meşesinin gövdesine her kim dokunursa sonsuza dek lanetlenmiştir.
Here it is.
İşte bu. Cranston meşesi Epping Ormanı'nda George'un House'un haritasında işaretlenmiş yer orası.
Cranston's Oak is in Epping Forest. That's the place indicated on George Hurst's map.
Eski Hars'ın meyhanesi, Bakır Caddesi, Witcher. Tamam, bu bölümü burada sonlandıralım. 28 dakika olmuş. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmesen like atmamayı unutma. Yorumlarda fikrini belirt. Beraber şey yapalım, oynayalım. Fikir ayrılığı. Acaba bunları ne gibi işler yapıyor, ne gibi şeyler yapıyor? Beraber çözümleyelim. Gün yüzüne çıkaralım. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.